Arkadaşlar merhaba. Adım Mert Songel, elektrik elektronik mühendisiyim. Şu anda Bolu'da Mert Teknoloji Asansör ve Mühendislik adlı firmayı işletmekteyim. Bazen iş olarak, bazen de hobi olarak P C B basma ihtiyacım doğuyordu. Bilenler bilir, basit bir P C B hazırlama işlemi için çok fazla vakit harcanıyor. İnternette araştırırken daha basit nasıl P C B hazırlanır diye C N C üç bin on sekiz e, videoları ile karşılaştım. Hem lazer hem de kazıma olarak kullanılabildiğini gördüm. Nihayetinde ben de bir tane edinme kararı aldım. Cihaz elime geldiğinde yanında gelen kitapçık ile otuz dakika gibi bir sürede mekanik olarak kurulumunu yaptım. Yine yanında verilen kitapçığa bakarak gerekli olan bilgisayar driverlarını, yani sürücülerini ve sender programını, yani C N C ile haberleşme yapacak olan programı kurdum. Fakat çalıştırdığımda bazı problemlerle karşılaştım. Şimdi isterseniz bilgisayar ekranından anlatıma geçerek adım adım ne problemler yaşadım ve nasıl çözüme ulaştım birlikte gözlemleyelim.
Arkadaşlar, program nasıl kuruluyor ile alakalı internette birçok video mevcut. Onun için ben doğrudan problemler ile başlayacağım. C N C işine yeni başlayan arkadaşlar için belirtmek istiyorum. Candle gibi C N C üç bin on sekiz ile haberleşme yapan programlar G-Code denilen bir kodlama ile çalışıyor. Onun için öncelikle çiziminizi G-Code'a dönüştüren bir ara yazılım gerekmektedir. Ben internette dolaşırken FlatCam olan, e, programı gördüm ve onunla başladım. Bundan sonra da öyle devam ederim gibi duruyor. Sizin ne kullandığınızın önemi yok. Burada kilit nokta G-Code oluşturacak bir program. Şimdi gelelim ilk problemimize. Benim ilk problemim eksenlerin ters hareket etmesiydi. Ee, ne gibi yani? Mesela X'in sağa gitmesi gerekirken, X ekseninin sağa gitmesi gerekirken sola gitmesi gibi ya da Y ekseninin işte aşağıya gelmesi gerekirken yukarıya gitmesi gibi ya da işte Z ekseninin aşağı gelmesi gerekirken yukarı gitmesi gibi bir problemim vardı. Bunun da iki çözümü mevcut. Bunlardan birincisi motor kablolarını yer değiştirmek. Bu bana biraz zahmetli geldiği için ben ikinci çözüme geçtim. İkinci çözüm için arkadaşlar, e, öncelikle bu Candle programının altına dolar dolar yazıp ondan sonra Enter'a basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra altta bıraktığım GitHub linki var. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Şu an ana sayfası bu. Size gönderdiğim, alta bıraktığım linkin.
Ee, az bir İngilizceniz varsa bu sayfa işinize çok yarayacak. Onun için bu sayfayı kaydetmenizi öneriyorum. Şimdi yön değiştirmek için arkadaşlar önce biraz aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi sizin az önce candle'da dolar dolara bastığınızda, tamam mı, çıkan şeyleriniz gibi, e, rakamlarınız gibi bu sayfada da rakamlar var. Bunlar sizin candle'daki bunlar sizin, e, C N C'nizin üzerinde olan mevcut ayarlar. Bunlar da bu ayarların ne olduğunu anlatan, e, açıklamalar arkadaşlar. Şimdi yön değiştirmek için şu üçüncü, e, ayarı değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da aşağı iniyoruz. İkinci, e, ayarın altında gördüğünüz gibi bir tablo mevcut. Bu tabloya göre üçüncü ayarımızı yapacağız arkadaşlar. Benim ayarıma bakalım neymiş şu anda? dörtmüş. Yani o zaman benim sıkıntım neymiş ilk başta? Benim sıkıntım Z ekseninin ters hareket etmesiymiş. Sizin mesela diyelim ki sadece Y ekseni ters hareket ediyor. O zaman sizin dolar şu şekilde dolar üç eşittir iki deyip enter'a bastığınızda arkadaşlar probleminiz çözülecek. Veyahut da diyelim ki X ve Z, e, ters hareket ediyor. O zaman ne yapacaksınız? Hem X'in Y olduğu hem de Z'nin Y olduğu, e, yeri bulup, yani o da beşinciye geliyor. Dolar üç eşittir beş dediğinizde probleminiz çözülecektir arkadaşlar. Şimdi bu bizim ilk problemimizdi. İkinci problemimiz nedir? İkinci problemimiz, e, ölçeklendirme problemi. Yani çizimin büyük ama C N C küçük çiziyor veya çizimim küçük ama C N C büyük çiziyor gibi. Ee, ben C N C test etmek için öncelikle yirmiye yirmi bir kare oluşturarak çizim yapmaya çalıştım. Fakat çizilen kare yaklaşık beş milimetreye beş milimetre gibi bir şey çıkıyordu. Yine yoğun bir araştırmaya girdiğimde step motorların bir adım için ne kadar dönmemesine karar vermemiz gerekiyormuş. Şimdi bu alttaki link üzerinden, bu sayfa üzerinden arkadaşlar buna nereden karar veriyoruz? Şu üç tane, e, ayarla buna karar veriyoruz. Bizim C N C üç bin on sekiz makinemizin, e, ayarlarının genel itibariyle sekiz yüz veya bin altı yüz girdiğimizde düzeliyormuş. Benim, e, bir sekiz yüz girdiğimde bu değerleri şurada görün, gördüğünüz, göstereyim arkadaşlar. Ben bunları dolar yüz eşittir sekiz yüz, dolar yüz eşittir, e, yüz bir eşittir sekiz yüz, dolar iki eşittir sekiz yüz yaparak Enter'a bastım, girdim. Ondan sonra benim problemim çözüldü arkadaşlar. Bazı makinelerde bin altı yüz oluyormuş.
Sizin, e, makinenizde bunlar tutmuyorsa bunları tutacak şekilde ayarlayacaksınız. İşte yani benim ilk fabrika ayarım iki yüz elli idi, küçük yapıyordu. Sonra sekiz yüze yaptığımda benim problemim çözüldü arkadaşlar. Şimdi üçüncü problemim ve en büyük problemimiz ne? Ha pardon, üçüncü problemimiz, e, en büyük problem değil, en büyük problem bir sonraki problemimiz. Bu problem, üçüncü problemimiz de şu: C N C kazıma yaparken donuyor. Ondan sonra ben işte pause'a basıyorum. Burada siz söyleyin. Pause'a basıyorum. Ondan sonra tekrar pause'a basıyorum. Düzeliyor. Şimdi ne oluyor arkadaşlar, onu anlatayım. Benim C N C'm şuradan başlıyor. Kazımasını yapıyordu. Ondan sonra buraya geldikten sonra hop buraya geçmesi gerekiyor. Şimdi buraya kadar sıkıntı yok. Buradan buraya geçerken makine üç kere donuyor. Duruyor yani. Ben buradan pause'a basıyorum, düzeltiyorum, pause'a basıyorum, düzeltiyorum. Bunun sıkıntısı şu. Şu noktadan, alttaki noktadan üstteki noktaya çok hızlı geçiyordu arkadaşlar. Bunu da iki tane, e, problem var. Yani bu problemin iki tane nedeni var. Birincisi hazırlamış olduğunuz G-code, ikincisi de, e, candle ayarları yine. G-code'da feed rate ayarlarını yaparken ne kadar düşük yaparsanız bu hatayla karşılaşma oranınız o kadar azalacaktır. Fakat yine de sizin C N C'nize bir ayar girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü buradan şu kesikli çizgi boşta hareket etme demek. Boşta hareket etme ile alakalı sizin G-code'da bir, e, yazı yazmanıza imkan yok yani. En azından benim şu ana kadar gördüğüme göre G-code'da siz yer değiştirmede bu işi yapmıyorsunuz, yapmıyorsunuz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen onu da göstereyim. Ee, yine altta verdiğim linke giriyoruz. Burada yüz on, yüz on bir ve yüz on ikiye ayarlıyoruz arkadaşlar. Benimkinde altı bin girmiş. Fabrikadan çıkış değeri altı bin olarak girilmiş. Benim makinem boşta her çalıştığında kasma yapıyordu, durma yapıyordu. Motorlarım sıkışıyordu. Ben buradaki gibi ayarlarımı beş yüze çektiğimde bu problemden kurtuldum arkadaşlar. Ee, hemen onu da göstereyim. Evet. Şimdi üçüncü problemimiz buydu. Dördüncü problemimiz, asıl problemimiz gerçekten bu. İnsana kafayı yedirten bir <laughs> problem.
Ee, bütün dertlerimi tek tek çözerken bu hata beni en çok fıtık eden hata oldu. Evet arkadaşlar, bu hatanın sebebi U S B iki sıfır kablosu değil. İnternette çok çözüm aradım. Hemen hemen herkes ilk önce U S B iki sıfır kablosunu söylemiş. Adam cevaplamış işte ben bunu değiştirdim. E o zaman o kablonun da arızalı demişler. Yani öyle değil arkadaşlar. Ben bunu en kaliteli kablo ile test ettim. Gittim aldım. En kaliteli kablo neyse gittim paraya kıydım ondan aldım. Bu hatanın nedeni spindle arkadaşlar. Yani kazıyıcı motor. İlk önce bu hatayı ne zaman fark ettim? Makine boşta çalıştırmaya başladım ben. Boşta çalıştırdığımda bu hatayı işte her üç çalıştırmanın birinde ikisinde yapmaya başladı. Yani yüzde elli gibi bir oranda, e, hata veriyor. Bu hatayı veriyor. Sonra ben makinenin, e, boşta çalıştırırken, e, spindle hızını düşürdüm. İşte G-code'dan on binden, e, bin sekiz yüze çektim. Benim bu hatam böyle onda bire falan düştü ama hala ara ara devam ediyor yani. O zaman ben de hala şeyi düşünüyorum yani kabloda mı sıkıntı var, benim bilgisayarımda mı sıkıntı var, o, o oraları düşünüyorum. Ondan sonra, ee, bin sekiz yüze niye düşürdüğümü açıklayayım önce. Motorun sesini dinledim. bin sekiz yüz R P M'deki sesiyle on bin R P M arasındaki ses arasında bir değişiklik yok. Bu da demek oluyor ki bizim makinemizin bin sekiz yüz R P M'de, e, spindle motorumuzun bin sekiz yüz R P M'de hızının doyuma ulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla ben bu makineyi şimdi fazladan hızı arttır dediğimde sadece bizim cihazımız akım fazla akım veriyor. E, gereksiz bir akım çekmiş oluyor makine. O yüzden ben bu bunu engellemek için bin sekiz yüz R P M'de, e, çalıştırmaya devam ettim. Şimdi ikinci problemimize geçiyorum. Şey yapıyorum, kazımaya geçtim. Yani bin sekiz yüz R P M aldıktan sonra kazıma işine geçtim. <clears throat> Makinem güzel güzel kazıyor. Ahşap malzemede deniyorum ilk başta. Ahşap malzemeye girdi. Yumuşak bir ahşap malzeme kullandım. Ondan sonra güzel güzel kazıdı. Her şeyi pürüzsüz. Çok hoşuma gitti. Ondan sonra dedim ki P C B'ye geçebilirim artık. Yani denemelerimi yaptım. Delik delme işlemlerini denedim. Her şeyimi denedim. Güzel bir şekilde çalışıyor. Abi P C B'ye geçtim. Olmuyor. Niye? Çünkü sertlik derecesi farklı bu malzemenin. Sertlik derecesinden dolayı önce hızımı yavaşlattım. Hani makine fazla akım çektiği için muhtemelen sıkıntı yapıyor. Bunu çözmek için hızımı yavaşlattım. Yani X ve Y'nin hızlarını yavaşlattım.
Yok, yine problem olmuyor. Yani P C B'ye başladığı an tak makine bağlantı hatası. Başladığı an bağlantı hatası. Şimdi hal böyle olunca ben şunu fark ettim. Ee, bizim spindle motorumuz zorlamaya geldiğinde bağlantı kopuyor. Şimdi nedenini düşündüm biraz. Bizim spindle motorumuza hızını ayarlayabilmemiz için, e, üzerinde gelen anakart, e, ayarlama yapıyor. E şimdi bu anakartta motor fazla akım çekmeye başladığı anda hataya geçiyor. Bizim bağlantımızı koparıyor. Ne yapacağız o zaman? E, ne yapacağımızı söyleyeyim. Ben fark ettim ki bizim, e, yani kendim için konuşayım en azından, kazıma işleminde motorumun hızının çok bir önemi yok. Yani önemi yok derken yavaş hızlıyla bir alakam yok. Ne kadar hızlı kazırsa o kadar iyi. Makine dönebildiği kadar hızlı dönsün, e, olarak baktığım için olaya spindle motorumun uçlarını karttan söktüm. Ondan sonra motoru araştırdım. Motor yaklaşık üç amper gibi bir, e, amper çekiyor. O da maksimum çektiği amper. Ben de gittim yirmi dört volt beş amper bir adaptör aldım. Spindle motorun bağlantılarını direkt, e, bu aldığım adaptöre bağladım. Sonra testlerimi yaptım arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir kere bile bağlantı kopması olmadı. Yani bizim problemimiz arkadaşlar, motorun kart üzerinden fazla akım çektiğinde haberleşmeyi bozmasıydı. Ben de bu problemin çözümü olarak harici bir adaptör aldım. Bu harici adaptöre motoru bağladım ve benim problemim çözüldü arkadaşlar. Evet, ee, ben başıma gelen sorunları ve çözdüğüm yolları sizlere ilettim. Türkçe olarak kimse bu konulara değinmemiş arkadaşlar. Onun için umarım faydalı olmuşumdur diye düşüyorum, düşünüyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.